Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine sizlerle güzel bir arama kurtarma çakısı tanıtacağım arkadaşlar. Bu itfaiyeci, ondan sonra jandarma, ne bileyim polis arkadaşların kullanabileceği çok güzel bir çakı. Bakın dört yüz kırk çelikten üretilmiş metal bir sap kısmı var, klipsi var, cam kırma yeri var. Flipper bir şekilde açılıyor ve kilidi var, liner lock. Evet. Şöyle açalım. Şöyle açtığımızda da şöyle güzel bir kılıfı var. Kılıfının çok güzel iki özelliği var. Bir, şöyle gördüğünüz gibi boyunda takıp kullanabileceğiniz bir aparat. Şunu şuraya geçiriyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Bakın. Göstereyim. Şu, şu şekilde geçiriyorsunuz. Hop. Alın size boynunuzda takıp gezdirebileceğiniz bir aparat. İki, burayı normal kemere de takabiliyorsunuz. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi normal. Şöyle. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bunu tekrar içine tıkıyoruz. Bu çok güzel bir kılıftı. Çakımızın kendisine geçelim. Gördüğünüz gibi şu orta kısımda plastik bir materyal kullanılmış. Yok, plastik değil. Kabartma yapmışlar sadece. Burası da metal. Şurası sadece. Orası da metal. Her yeri metal arkadaşlar. Sap kısmının her yeri metal. Gördüğünüz gibi şu arka tarafta bir cam kırıcı var. Videonun sonuna kısa bir video çektim. Cam kırıcı nasıl çalışıyor onu gösterdim. Videoyu sonuna kadar izleyin. Evet, flipper. Şu tırtıklı kısım halat kesmek, ip kesmek için, düz kısımda normal zaten kağıt kesmek için arkadaşlar. Şimdi kendime bir ip, bir de kağıt bulup hemen geliyorum. Kağıdımız burada. Kağıdımız burada. Bir de ipimizi bulalım.
İpimizi de bulduk. Kağıdımızı da bulduk. Şimdi önce keskinlik testine başlayalım. Böyle bir iki taneymiş. İkisini birden kesti. Keskinliği çok ahım şahım olmasa da idare eder. Gördüğünüz gibi keskinliği bu şekilde, çok da güzel bir keskinliğe sahip değil ama idare eder bir keskinliğe sahip. Gördüğünüz gibi dört yüz kırk C olduğunu belirtmişler. Şöyle şurada iki tane başparmak açma aparatı da bulunuyor. Bakın böyle de açabilirsiniz. Bir kurtarma çakısına göre çok güzel mekanizması var. Yumuşak yani, öyle sert bir mekanizmaya sahip değil. Şurada arkada cam kırıcısı var, klipsi var. Genelde böyle kurtarma çakılarında klips olmaz, kılıfla kullanırlar. Şimdi sıra geldi ip testine. Gördüğünüz gibi bir ip düz kısmında da çok rahat bir şekilde kesiyor. Asıl bize tırtıklı kısım lazım. Tırtıklı kısmı nasıl deneyeceğiz? Tabii ki de birden çok kez katlayarak deneyeceğiz ki gerçekten bir deneme olsun tırtıklı kısım için. Gördüğünüz gibi böyle. Bence tırtıklı kısım düz kısımdan daha kötü kesiyor. Ama bu büyük ihtimalle ipin türüyle de alakalı olabilir. Bir de ip ıslak arkadaşlar. Ama gene de kesiyor. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir ürünümüz vardı. Çok uzatmaya gerek yok. Ürünün kendisi bu. İşlevleri belli. Videonun sonuna da nasıl cam kırdığıyla alakalı bir video koyacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.